Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cici bebeğimin banyo günü. Ben bunun şimdi çok güzel bir şekilde duşunu aldırdım. Çünkü benim bebeğim duşta çok eğleniyor. Hemen bunu şimdi hop havlusuyla alıp iyice kurutmam lazım. Hop. Tabii havlusu üzerinde kalsın. Saçlarını güzel bir fönleyelim. Hadi kal bakalım. Evet, şimdi güzel bir tarayalım. Çok güzel oldu saçları, yumuş yumuş. Şimdi seni güzel bir giydirelim. Hadi gel bakalım bebeğim. Evet. <laughs> Ben de seni görebiliyorum. Altına bezini hemen takalım. Kaldır bakalım kollarını. Ördeklerini şöyle alalım. Hop. Aferin. Bezimizi şöyle katlayalım. Ve şöyle katlarsak tamamdır. Oh, mis gibi oldu benim güzel bebeğim. Şimdi sıra kıyafetlerinde. Gel bakalım sana şu kıyafetini giydirelim şöyle. Hop. Şöyle üstünü giydirelim. Ve elbiseni. Hop, bakalım gel bir. Şöyle bezden geçirelim. Evet, şimdi sıra geldi şapkanı takmaya. Hadi bakalım. Ay, şapkası düştü. Hemen şöyle takalım. Güzel bebeğimin kulakları üşümesin. Hop. Çok şeker oldu bence. Hmm, hatta şapkanın üstüne toka bile takabiliriz. Hop. Biraz süslü olalım. Şunu şöyle düzeltelim. Ve tamam. Şapkan da süslendi arkadaşlar. Çok şeker olmadı mı böyle? Hemen güzel bir parfüm zamanı. Şunu şöyle koyalım. Ördeklerimiz de bu kenarda kalsın. Pıs pıs.
Pıs pıs, pıs pıs. Aynadan bakma zamanı. Nasıl oldun? Beğendin mi? Evet, gülüşe bakar mısınız arkadaşlar? Çok sevdi belli. Hop. Cici bebeğimin banyo zamanı da bitti. Şimdi sen burada uslu uslu otur. Ben senin biberonunu hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, biberonunu ve en sevdiğin bebeğini getirdim. Bebeğini şöyle yanına al. Biberon da yanında kalsın. Hop. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi kesin sütünü içerken uyuyakalır. O uyurken ben de etrafı toparlayayım. Siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.